Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Nasılsın amcam, iyi misin? Hoş bulduk.
İyi Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Allah iyilik versin. Merhaba hocam. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk amcam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi hamdolsun.
Hoş geldin.
Gel gel. Gel teyzem. Gel.
فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. إِنَّ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ الْيَوْمَ فِي شُغُلٍ فَاكِهُونَ. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. Şehit polisimiz, Fırat kardeşimiz ve bütün şehitlerimizin affedilmesi ve bağışlanması için okunmuş olan Kur'an-ı Kerim'i, ziyaretimizi, getirdiğimiz salatu selamları, ikramları, ettiğimiz dualarımızı kendi katında en güzel şekilde kabul eyle.